Audio Jungle.
Şimdi güvenli okul projemiz e, zaten biliyorsunuz altı bin üç yüz otuz bir sayılı İş Sağlığı Güvenliği Kanunu çıktığından bu yana biz e, ilimizde şu an üç tane iş sağlığı güvenliği uzmanımız var öğretmeni olarak, yani öğretmenken iş sağlığı güvenliği uzmanlığı sertifikasını alan. E, bu anlamda da e, şu an bir tane daha öğretmenimizin sınavı kazandığını bugün itibariyle öğrenmiş bulundum. Çok da mutlu oldum. Biz e, il merkezimizi ve ilçe merkez, ilçelerimizi bu üç tane iş sağlığı güvenliği uzmanımıza dağıttık. Bu anlamda bu üç tane iş sağlığı güvenliği uzmanımız e, okullarda ilgili müdür yardımcılarıyla birlikte okullarımızın risk analizlerini ve acil eylem planlarını çıkarmakta. Bu raporların her biri de bakanlığımız bu yıl itibarıyla modül de açtı. Her birini biz modüle giriyoruz e, ve takip edebiliyoruz. Yani okullarımız risk analizlerini, acil eylem planlarını yaptıklarında sisteme giriyorlar. Hangi yerde ne eksiğimiz var bunu görebiliyoruz ve anında müdahale edebiliyoruz. Bu gerek yangın merdiveni konusunda olsun, gerek elektrik tesisatı konusunda olsun, gerek ısınma konusunda olsun, gerek doğalgaz alarmlarıyla alakalı olsun. Bu hususlar devlet kurumlarımızın her birinde iş sağlığı güvenliği uzmanlarımızın eliyle yürütüyoruz. Özel sektördeki kurumlarımızın da iş sağlığı güvenliği uzmanı zaten bulundurmaları gerekiyor. altı bin üç yüz otuz bir sayılı kanun onlar için de geçerli. Ve bu anlamda onlardan da e, işte e, yangınla alakalı gerekli incelemeler yapılmış mı? Elektrik tesisatları gözden geçirilmiş mi? E, ısınma tesisatlarıyla alakalı sıkıntı var mı? Açıkta giden kablo var mı? Gibi bu tür incelemeleri biz gittiğimizde istiyoruz. Mesela belediyeden, itfaiye tarafından yapılmış bir yangınla alakalı denetim var mı yok mu? Varsa denetim raporunu. Zaten e, biliyorsunuz altı bin yedi yüz altmış dört sayılı yeni çıkan kanun hükmünde kararname ile birlikte e, özel yurtlarda da, yani aslında özel yurt olarak geçiyordu bizim yönetmeliğimizde. Şimdi bu ifade değişti. Ee, öğrenci barınma hizmeti veren kurumlar. Bunu dediği zaman içerisine yurtta, pansiyonda, apartta hepsi girdi. Bunların belediye sınırları içerisinde e, yurtların dışındaki o pansiyon ve apartların daha önceden belediye sınırları içerisinde belediye tarafından ruhsatı veriliyordu. Belediye sınırları dışındakiler de İl Özel İdaresi tarafındandı. Ama altı bin yedi yüz altmış dört sayılı kanun hükmünde kararnamenin beşinci maddesi gereği artık bundan sonra bunların çalışma izin ve ruhsatları Milli Eğitim Bakanlığı'nca verilecek. Bakanlık bunu uygun görürse valiliklere de devredebilir. Kanun hükmündeki kararnamede ifade bu.
Bu anlamda zaten biz kendi mevzuatımız çerçevesinde çalışma izni ruhsatı verilen kurumlarımızın denetimlerini zaten yapıyorduk. Bu bizim izin ve ruhsatımızın dışında açılmış kurumların denetimlerini ile alakalı da bir komisyon çalışmamız vardı. Tam bu arada kanun hükmünde kararname ile zaten daha da yetkilerimizi güçlendirerek Sayın Valimiz de bu konuda çok hassas. Ee, Sayın Valimizin de talimatlarıyla beraber biz bir koordinasyon kurulu, e, ilke ve kararlar doğrultusunda hani nasıl yol haritası çizileceği konusunda bir de izleme ve denetleme komisyonu onaylarını aldık ve bu komisyonlarımız şimdi çalışmaları başladı. Diyelim ki A yurdumuzu e, belediye başkanlığı biz zaten yazacağız bu yazı, daha doğrusu yazdık, daha doğrusu öyle söyleyelim. E, işte belediye başkanlığı gidecek, yangınla alakalı kısmında raporunu tutacak. E, tutulan raporu bir tane kuruma verecek. Eğer ki eksiklik tespit etmişse Milli Eğitim Müdürlüğü'ne bağlı olmuş oldukları için Milli Eğitim Müdürlüğü'ne gönderecek. Biz bu eksiklikler doğrultusunda yine denetimimize gideceğiz. Ve bizim öğrenci, özel öğrenci yurtları yönetmeliğinin kırk beşinci maddesinde de e, ilk iki maddesi hani vatana, vatanın hani devletin, ülkenin, milletin bölünmezliği ile alakalı fiili ve faaliyetler varsa zaten direkt kapatılır. C ve D bendinde ise e, yapılan uyarılara rağmen, işte o yedinci maddedeki ilgili hükümlerdeki eksik olan yapılan uyarılara rağmen hala sorumluluğunu yete, yerine getirmemişse bir aydan bir yıla kadar süreli kapatma yapılabiliyor. İki kez aynı konudan dolayı süreli kapatmaya maruz kalan kurumlar e, süresiz kapatılır artık. Yani iki kez süreli kapatmaya tabi olabilir aynı konudan sebep. Bir kez süreli kapattınız, eksiği gidermesi için zaman verdiniz. Giderdi veya süreç içerisinde yine aynı konuyla alakalı eksik oldu. E, dolayısıyla siz tekrar bir daha süreli kapatma verdiniz. Ve bu da giderilmediği takdirde artık siz üçüncüsünde e, tamamıyla yurdu, pansiyonu, apartı, yani öğrenci barındırma hizmeti veren herhangi kurumsa kapatılma işlemi zaten yönetmeliğimiz gereği yapılacak. E, bunların çalışmalarında dediğim gibi Sayın Valimiz de bu konuda gerçekten e, çok hassas davranıyor. Özellikle hani Milli Eğitim Müdürlüğü nezdinde e, Sayın Valimizin takip ettiği özel konulardan bir tanesi. E, bu anlamda bu iş çalışmalarımız yürüyor. Ee, önümüzdeki haftalarda bununla alakalı da çok ciddi denetimlerimiz de inşallah başlamış olacak. Zaten hani bizim ruhsatımıza açılanların denetimleri yürütülüyordu. Şimdi ilaveten öğrenci barındırma hizmeti veren bütün kurumlar aynı şekilde denetimimizden geçmiş olacaklar.